Daha bu yaşıma geldim, böyle bir deprem görmedim yani ben öyle.
Uyuyorduk, uykunun içinde bes bir kere gümbürtüye uyandık. Televizyon, fotoğraflar, duvarda neler varsa üstümüze düşüyor hepsi. Sokağa kaçtık. Kardan yağmur birbirine karışmış o soğuklarda arabaya bindik. Arabadan içeri giremedik geri.
Bizim için zorlu bir dönemdi. Yani herkes uyuduğu için, yani herkes uyuyordu. Bizim için de çok ani oldu. O zaman korktuk, telaşlandık ama depremin durmasını bekledik. O zaman aşağı indik, arabanın içinde bekledik. Normalde herkes korktu. Maraş, Hatay, daha birçok ülke, 10 tane şehir darmadağın oldu yani. Özellikle Maraş, ben de Maraşlı olduğum için ama Antep'te yaşıyoruz. Bizim de kayıplarımız var. Herkes çok üzgün. Herkesin kayıpları var. Ondan sonra ne anlatayım? Herkes çok perişan yani. Biz hatta arabalarda kaldığımız günler bile oldu.
Pazartesi günü ben saat 4 iken uyandım, babam uyandırdı. Çok korktum deprem olduğu için, lamba çok fazla sallanıyordu. Sonra da biz işte gittik, bazen arabalarda kaldık yani. Bazen spor salonunda kaldık. Bazen işte fabrikada kaldık.
Ben yatıyordum, depremi hissetmiyordum ama annem beni uyandırdı. Beni yatağının şu tarafına attı. Sonra ben ne oluyor dedim. Annem ağlamaya başladı. Sonra babam kalktı, televizyon tuttu ama yere düştü. Sonra yola çıktık, başka bir yere gittik, sonra buraya geldik.
Uykuda yakalanmak çok kötü bir şey. Her an yani mesela merdivenler de yıkılmış olabilir tam inecek anda. Nerede ineceklerini bilmiyorlardı. Enkazın altında kalanlar var. Şehri terk edenler var, ülkeyi terk edenler var, başka şehirlere taşınanlar var. Yani onlar için çok kötü bir durumdu.
Kıyameti Gördük geldik yani ya çok şiddetli bir depremdi. Çok şiddetliydi. Yani ya şu anda ya devrildim ben ya tekrar koşmaya kalktım. Tekrar ya devrildim. Şükrettiğimiz şu ya binamız ya çökmedi. Ya çökseydi biz ya şu anda etmiştik yani.
Kaç gün orada kaldınız deprem sonrasında?
Deprem sonrasında zaten bir gün bir şeyde kaldık, konteynerinde kaldık. Prefabrik çadırda yani şey.
Hı hı hı.
Ondan sonra oradan dediler evleri yıkılacak olanlar var dediler. Yıkılanlar siz burada gidin dediler. Biz de gittik. Yani bir ana sınıfında kaldık. Oradan da sabahleyin çektik. Antalya'ya geldik.
Ne zaman geldiniz efendim Antalya'ya?
Çarşambaydı galiba. Çarşamba geldik.
Şu andaki vatandaşlarımızın hemşehri veya yakınlık dostluğuyla beraber gelen 101 bini geçmiş şu anda.
Kaldığınız tesis, imkanlar, olanaklar aileniz açısından nasıl efendim?
Çok güzel, iyiydi. Memnun kaldık.
Çok güzel, çok yani çok güzel yani çok güzel ağırladılar. Yani memnunuk yani personelinde de memnunuk, yani şeyinde de memnunuk yani. Allah razı olsun.
Bu otele bizi davet ettiler. Allah genelden razı olsun. Kurban olduğum Allah genele de göstermesin, yaşatmasın. Allah razı olsun. Çok memnunuz.
Ben burayı çok beğendim. Ben buradan ayrılmak istemiyorum. Ben burada bir ay yaşamak istiyorum. Yani 30 gün. Ya burada hayatım çok güzel geçiyor. Yani ücretsiz şeyler var, ücretsiz oyuncaklar var. O yüzden ben buradan ayrılmak istemiyorum.
Çok güzel, böyle her şey ücretsiz mesela. Mesela <laughs> işte yemeğimizi yiyebiliyoruz, uyuyabiliyoruz en azından. Çok lüks bir otel bence.
Depremzedelerimiz geldiği günden beri 3-4 gündür operasyonumuz yoğun. Yöresel yemeklerle onlara hizmet etmek adına her konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Patronumuz da Hüseyin Aydoğan da bütün imkanlar dahilinde kendisi hiçbir kısıtlama yapmadan el verdiğimiz kadar her türlü imkanı sunmaya çalışıyoruz onlara.
Antalya çok iyi bir yer. Nashira özellikle bizi çok iyi ağırlıyorlar ve ben çok mutluyum.
Hiçbir şekilde bir sınırı yok. Her şey büfemizde görüldüğü gibi zaten daha önce de misafirlerimizde neyse önce ne veriyorsak şu anda da o şekilde, hatta daha iyilerini vermeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Herkes rahat rahat uyuyabiliyor. Bir yandan telaşlı, bir yandan rahat. Çok güzel yani.
Şu an maalesef fullüz. Keşke daha fazla imkan olsaydı. Keşke daha fazla odamız olabilseydi ama maalesef şu anda doluyuz.
Çok sevdim bu oteli. Teşekkür ediyorum. Yani bizi böyle bu otele kalmamızı sağlayan kişiye çok teşekkür ediyorum böyle. Allah'a da çok teşekkür ediyorum canımızı almadığı için yani.
Depremzedelerin bir nebze de olsa acılarını azaltabilmek amacımız bu yönde. Umarım bir katkımız olur.